Teknolojiyi çok iyi kullanan bir lider. Dosyaları masasına yığmak yerine prompterda hazır etmiş e, bu e, sayıları. Çünkü kamuoyunun karşısına çıkıyorsun. Sadece Türk e, kamuoyu izlemiyor, yabancılar da izliyor. Cumhurbaşkanı'nın orada doğru rakamlarla doğru bilgileri vermesi lazım. Şimdi Karadenizler oturup bekliyorlar. Fındık taban fiyatları ile ilgili hangi açıklamaları e, yapılacak diye ya da yapılması gerekir diye. Orada Cumhurbaşkanı onları prompterdan okuyarak veriyor. Burada yanlış olan ne? Ya orada verdiği habere dikkat edin. Taliban lideriyle görüşeceğim diyor. Türkiye Afganlarla ilgili çok açık olarak açık kapı politikası uyguluyor diyenlere kapalı kapı politikası uyguladığını gösteriyor. E, yol geçen hanı değildir diyor. İşte fındık taban fiyatları açıklandı. Tüm bölgeyi ilgilendiriyor. Evet. Çok memnun olanlar var. Belki memnun olmayanlar var. İşte yüz yüze eğitim bizim çocuklarımızın geleceği, yani e, orta öğretim, üniversite, bu açıklamalar üzerinde tartışılsa daha iyi olur ama trollerin peşine takılıyorlar.